Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir duyuru yapmak istiyorum. Eğer girerseniz ve like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman hemen like atıp abone olun. Evet arkadaşlar, bugün pet em, ay bugün değil arkadaşlar, bir gün pet dağıtabilirim. Çekiliş yapabilirim. O yüzden elli aboneye ulaşmamız için yardım etmeniz gerekiyor. Eğer bana şey yaparsanız gerçekten çok fazla mutlu olacağım. Yani abone olmanız gerekiyor canlı yayın yapmak için öncelerden. Tamam arkadaşlar, şimdi petlerim olarak size petlerimi önceden göstereyim. Öncelikle burada on beş tane yaygın var arkadaşlar. dört tane em, neydi? Nadir. Ay nadir neydi ya? Of, hatırlayamıyorum, bir dakika. Nadir miydi? Ay unuttum arkadaşlar ne olduğunu. Neyse. Biz şimdi onlara bakmayalım. Böyle em arkadaşlar em şey beş tane nadir, sıfır destansı, sıfır efsane arkadaşlar. Eğer pet dağıtımı istiyor, istiyorsanız em, mes, em, şeylere, yorumlara yazın arkadaşlar. Em, eğer yaptı, yaptıysanız da gerçekten çok teşekkür ederim. Yani hiç hayatımda böyle aboneli olmak beni hiç em, anlatamıyor. Yani hiç böyle bilmiyorum. Em, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Em, bu duyuruyu yaptığım için em, mutlu oldunuz. Size teşekkür ederim. Ama öncelikle birazcık oyun oynayalım mı demiştim. Onun için geldim. Sadece pet dağıtımı için değil. Birazcık da oyun oynamak için arkadaşlar. Beni de umarım çok fazla fa yani çok fazla abone yaparsanız ve ben de burada çıkarım. Siz eğer bana bir şey yaparsanız arkadaşlar. Size o kadar fazla teşekkür ederim ki. Karakter olmama az kaldı diyemem. Çok fazla uzun olacak arkadaşlar. O yüzden beni önceden yani şey yapın arkadaşlar. Aa, aa, aa. Yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Yeni cümle. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yani kapatacağımı sanırsanız güzel Çünkü bir saat sonra da kapatabilirim ama yani o kadar fazla sürem yok. O yüzden e, a, nereye gidiyorum? <laughs> Ay o ne? Gel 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 gel. Arkadaşlar kapibara kapı <laughs> kapibara. Oo arka, arkadaşlar neler gelmiş diye bakıyorum. Siz gördüyseniz geçebilirsiniz videoya ama yani şuradan yavaş yavaş şöyle şey geçebilirsiniz arkadaşlar buraları. Ben devam ed- ettim de birazcık arkadaşlar. Yani hızlandırabilirsiniz, geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani hızlıca orayı. Şimdi de şimdi desem de ol, olabilir yani arkadaşlar. Eğer benim videomu videolarımı seviyorsanız like atın. Sevmiyorsanız atmayın. Yani sevmiyorsunuz, sevmediğinizi çok iyi biliyorum. Çünkü böyle kanallara hiç abone olup da like atmıyorsunuz. Böyle büyük kanal olmayı istiyorum. İnsanlar istemiyor. Hayır diyor. Bunu kreatör yapmayalım diyor. Sonra da ben kreatör olmayınca da siz bana üzülüyorsunuz. Bu ne ya? Arkadaşlar avatar yapalım. Yeni avatarım olacak ama. Gülmeyin sakın ha. Gülerseniz siz de böyle. Güzel şey olacak o yüzden. Onu ilk gördüğümde dedim olsa aşkımı yıkılırdı. Ama bir kız vardı ve daha çok ona çok sıkılırdı. Haydi inşallah olacak olacak olacak. Aslında arkadaşlar gerçekten benim saçım kahverengi. Pembe değil arkadaşlar. Normal kahverengi ve aynı saç. Aslında gerçekten aynı saç. Yani yalan değil arkadaşlar. Hep aynı söyleyecek. Ama bu değil yani. Bu saçım değil yani. Çok azıcık benziyor şu ana kadar. Şu anda aslında ben arkası böyle şey örgülü olan bir saçtayım şu anda. Ama örgülü bir saç yok arkasında şu an. Dur bir dakika. Aa bu arkadaşlar tam böyleyim ama siyah saçlı olarak. Böyle örgülü, arkamda örgülü bir şey var saçım işte. <laughs> Arkadaşlar ne oldu bana? Ay arkadaşlar çok komik. Ben gülmekten şimdi yeri yiyeceğim. Hadi arkadaşlar kulaklık da takmayalım. Gözlük de takmayalım. Sadece şapka takalım arkadaşlar. Böyle daha da sevimli bir şey oluyor arkadaşlar. Avatarım. Ağlamıyorum arkadaşlar eğer sorarsanız. Ağlamıyorum. Burnum akmıyor ama kendim öyle işte. Boğazım gidiyor da onlar.
Lan bu kadar büyük şapka mı olur lan? Lan bu kadar... Oha ya. Oha, bu kadar büyük bir şapka olabilir mi sizce? Şaka mı? Bari geldik şimdi arkadaşlar. Bir tane daha. Aha. <gasps> Good. <laughs> Ya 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 çok komik. Lan. Lan bu sefer de. Lan yeter, şunun şapkaları takmayacağım, yeter ya. Yeter yeter. Neyse. Bizim kafamız yok mu abi? Lan. Lan. Lan video çektiğimi anlıyorum. Eğer bu arkadaşımız beni izliyorsa gerçekten onun kanalına abone olacağım ve bana yorum yazsın. Ay canım benim. Canım benim. Kafayı yemiş bu kız. Kafanı yerdim, çok tatlısın. Bu arkadaşımız eğer beni takip ediyorsa çok ama çok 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 böyle fazla ses çıkarıyorum pardon. Bak bak şimdi senin ağzını burnunu yedim. Şimdi sen çok tatlısın, seni çok seviyorum. Allah'ım ne kadar tatlı. Lan. Lan. Neyse arkadaşlar, aa, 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 takipçim oluyor galiba. Galiba takipçim oluyor. Hmm. Dur arkadaşımızı çekelim. Dur gelsene bir. Gelsene bana. Ay ne kadar tatlı. Allah'ım ne kadar tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan kon Ayşe bir dakika. Ya bak yine oldu bak. Lan yeter yeter artık yeter Allah. Allah'ım ne oluyor? Dur şunu. Ay. Dur bir dakika. Arkadaş olalım. Ah, arkadaş olalım. Önce de arkadaş olalım diyorum hadi.
At artık yeter ya. Yeter at at. Beni de buluyor ya. Lan benim içimden giremiyor mu bu? Hadi hadi millet hadi. Hadi millet. Arkadaşlar ben bir çıkıp gidiyorum. Şunun da arkadaş olmadan önce bir yardım yardım. Arkadaş edini, arkadaş olalım. Hadi. Yardım et artık. Bir arkadaş edindikten sonra. Allah'ım sen bir bana arka... Allah'ım ya. A a Allah Allah. Hava. Heh. Şimdi. Şimdi oldu. Tamam ben kaçıyorum. Ben o yüzden arkadaş edindim bak arkadaşım. Ay nereye gittim kız? Lan Allah'ım ya. Kız, kızın yanına gidiyorum ya bir de. Lan gitme yeter. Ha? Ha? Lan. Gerçekten bu kadar fazla bir şey yaptı ben. Evet, sadece bunu göreceğiz arkadaşlar. Ben gidiyorum vallahi. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim. Durun bir dakika bir şey yapacağım. Dur. Bir şey yapacağım ya. Hadi. Heh, bir dakika. Canlarım benim, sizi çok seviyorum. Bay bay.